Herkese selamlar. Ee, T Y T ve A Y T'de çıkan polinomlar konusunda sıkıntılı sorular var. Özellikle iki bin yirmi bir A Y T'de çıkan soruyu görmüşsünüzdür. Ee, bazı sıkıntılı sorular seçtim. Ha, kiminize kolay gelebilir, kiminize zor gelir bu sorular. E, kimilerini daha önceden eski videolarda yapmıştık herhalde, benzerlerinde olabilir. E, birkaç soru var. E, bunları çözelim. Umarım faydası olur. Birinci soru şöyle. Bunu üç dört beş yayınlarından aldık. Px polinomunun x kare eksi iki x artı dört ile bölümünden bölüm qx kalan bir eksi iki x'tir. Qx polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan altı. Px'in x küp artı sekiz ile bölümünden kalan kx ise k eksi üç kaçtır? Şimdi bu eşitlikleri yazalım. Px'in Px eşittir x kare eksi iki x artı dört ile bölümünden bölüm büyük e, qx, qx kalan bir eksi iki x. Şu şekilde bu eşitlik yazılabilir. Bölümle böleni çarp, kalanı ekle, polinomu bulursun. E, qx polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan altı. X yerine eksi iki yazınca q eksi iki altı. Acaba q eksi iki e, bana yardımcı olacak mı? Yoksa bunda da şu eşitliği yazsam ben qx eşittir x artı iki ile bölünmüş. Bölüm belli değil. Bir bx var. Kalan altı. Px'in x küp artı sekiz ile bölümünden kalan kx. Px'in x küp artı sekiz ile bölümünden bölüm tx olsun, şunlardan farklı. Kalan kx. Bakın eşitlikler bu şekilde yazılır. Şimdi e, şuradaki qx yerine şu ifadeyi yazsam ben x artı iki çarpı bx artı altı ifadesini. Karşıma ne çıkar? Px x kare eksi iki x artı dört. Qx yerine bunu yazıyorum. Büyük parantezde yazayım. X artı iki çarpı bx artı altı. Bir de ne var? Sonda kalan var. bir eksi iki x. Bunu yazdım. Bunu dağıtırsam bakın şununla şunun çarpımı x kare eksi iki x artı dört ile x artı ikinin çarpımı nedir? X küp artı sekizin çarpanlarına ayrılmış hali x artı iki ile x kare eksi iki x artı dört değil midir? Bununla bunu çarp. Px x küp artı sekiz çarpı bx altı ile bunu çarp. altı çarpı x kare eksi iki x artı dört. Bir de ne var? bir eksi iki x var. Umarım görünüyor şurada. Ha ne demek bu? Px'in x küp artı sekiz ile bölümünden kalan şu ifade. İşte bu kx. Kx değerini bulmuş oldum ben. altı çarpı x kare eksi iki x artı dört artı bir eksi iki x. Kx altı çarpı x kare eksi iki x artı dört artı e, bir eksi iki x. bir eksi iki x. E bana sordu k eksi üç. X yerine eksi üç yazarsak k eksi üç yazalım. altı çarpı eksi üçün karesi dokuz artı altı artı dört artı bir eksi üç ile çarparsak altı olur. on beş on dokuz altı ile çarp yüz yirmi, altı çıkar yüz on dört. yüz on dört artı yedi yüz yirmi bir olarak buluruz. Cevap Dandanakan. Evet, şimdi ikinci soruya bakalım. Evet, ikinci soru şöyle bir soru. A bir gerçel sayı olmak üzere Px x küp artı ax artı bir polinomunun eksi ikiye sıfır, eksi ikide kapalı ve sıfıra bir, birde kapalı aralıklarında tam olarak birer gerçel kökü varsa aşağıdakilerden hangisi P ikiye eşit olamaz? Şimdi ben bunun bu e, parabolün, pol, e, polinomun grafiğini kaba taslak çizmeye çalışsam eksi ikiye sıfır ve sıfıra bir aralıklarında tam olarak birer gerçel kökü olacak şekilde nasıl çizerim? Çizince her şey ortaya çıkacak gibi. Şimdi x sıfır için e, x sıfır için y'si bir, birden geçiyor. Buradan geçecek parabol. Hangi aralıklarda? Eksi ikiye, eksi ikiye sıfır, bir. Bu aralıklarda birer, birer kökü var. E bu üçüncü dereceden bir polinom değil mi? Üçüncü dereceden polinomun üç tane kökü olur. Şimdi grafik yukarıdan mı gelecek, aşağıdan mı gelecek? Eksi ikide, eksi iki ile sıfır arasında e, bir kökü varsa tam eksi iki de olabilir kökü. E, diyelim ki yukarıdan geldim. Yukarıdan geliyorum. Bir tane kök var. Kök demek x eksenini kestiği yer demek. Grafiğin x eksenini kestiği noktalar e, o fonksiyonun, parabolün veya e, polinomun köküdür. Geldim. E, birden geçmek zorunda çünkü x sıfır için px bir, y'si bir. Buradan geçmek zorunda, yukarı çıkmak zorunda. O zaman eksi ikiye sıfır aralığında kaç tane kök olur? iki tane kökü olur. Oysa ki bir kökü olsun diyor. O zaman e, polinom Alt taraftan gelmeli veya en fazla eksi ikiden. Şuradan veya alt taraftan şu şekilde gelecek. Birden geçecek. Eksi ikiye sıfırda bir kökü var. E sıfıra bir aralığında da bir kökü var. O zaman sıfıra bir aralığında ya arasından geçecek ya da sadece bir noktasından geçebilir. Şu şekilde. Tekrar birden küçük değerde yukarı çıkma yok. Çıkarsa bu noktada keser. İki tane kökü olmuş olur. Diğer taraftan devam ediyor. Bakın üç tane kökü var. Eksi iki sıfır aralığında bir, sıfır bir aralığında soruda dediği gibi tam olarak bir tane gerçel kökü var. Ne demek bu? Ee, P eksi iki değeri P eksi iki değeri sıfırdan küçük veya eksi ikiden de başlayabilir dedim. Aynı şekilde P bir değeri P bir değeri de sıfırdan küçük veya tam bir noktasından da geçebilir dedik. Şimdi bunları yerine yazalım. Eksi iki yerine yazdım. Eksi ikinin küpü dokuz artı, pardon, eksi ikinin küpü sekiz artı bir, dokuz artı, pardon, eksi iki yazdım. Eksi iki a küçük eşittir sıfır. biri yerine yazdım. bir artı bir, iki artı a küçük eşittir sıfır. Buradan a'ları tespit edelim. Ee, iki a'yı bu tarafa attım. Ne oldu? dokuz küçük eşittir iki a. Her iki tarafı ikiye böldüm. E, dokuz bölü iki küçük eşittir a. Burada a nedir? ikiyi diğer tarafa at. Eksi iki. A eksi ikiden e, küçük. dokuz bölü ikiden büyük. Bir yerde hata mı yaptık? Şurada. Çünkü dokuz bölü ikiden büyük olacak. Eksi ikiden de küçük olacak. Bir yerde bir işaret hatası var herhalde. Eksi iki yazdım. sekiz. Eksi sekiz pardon şurada. Eksi ikinin küpü. Şurada hatamız var arkadaşlar. Eksi ikinin küpü eksi sekiz. Bir daha eksi yedi. Eksi yedi. Eksi iki yazdım. Eksi iki a küçük eşittir sıfır. Buradan eksi yedi küçük eşittir iki a. A eksi yedi bölü ikiden büyük. Eksi yedi bölü ikiden büyük. Eksi ikiden küçük. Eksi yedi bölü iki eksi üç buçuktur. Eksi üç buçuktan büyük. Eksi ikiden küçük. Yani A şu aralıkta eksi yedi bölü iki ile eksi iki aralığında. Bana sorduğu P iki. P ikiyi bulalım. P iki, iki yazdığımda ikinin küpü sekiz. sekiz artı bir dokuz. dokuz artı iki A. dokuz artı iki A'yı arıyorum. Hangi aralıkta olduğunu bulalım. dokuz artı iki A'nın. Ee, bunu iki ile çarparım. Çarparım. Her tarafı iki ile çarp. Eksi yedi. iki A. iki ile çarptım. Eksi dört. dokuz eklerim. dokuz artı iki A'yı bulmuş olurum. dokuz ekledim. dokuz eksi yedi iki. dokuz ekledim. dokuz artı iki A. dokuz ekledim. beş. Yani P iki beş ile iki arasında bir değer. Aşağıdakilerden hangisi olamaz P iki? Bakın burada üçüncü dereceden kökler var, karekökler var. O zaman ben burada her iki tarafın karesini alayım. Bir de üçüncü dereceden kuvvetini alırsam karesini al dört, karesini al yirmi beş. Kareköklerin karesini aldığımda bu değerler arasında olursa tamam. Üçüncü dereceden kuvvetini al sekiz, üçüncü dereceden kuvvetini al yüz yirmi beş. Şimdi bakalım. Üçüncü dereceden kök on. Yaklaşık değeri nedir diye düşünmene gerek yok. Burada üçüncü kuvvetlerini aldım ya. Üçüncü dereceden kök onun üçüncü kuvveti on. on bu aralıkta mı? Evet, olabilir. Üçüncü dereceden kök otuz. Üçüncü dereceden kuvvetini al otuz. otuz. Üçüncü dereceden kuvvetini aldığımda bu aralıkta mı? sekiz ile yüz yirmi beş arasında. Evet. Karekök otuz. O zaman karesini alınmış şekline bakayım. Karesini aldım dört. dört ile yirmi beş arasında olması lazım. Ama otuz dört ile yirmi beş arasında değil. O zaman cevap Ceyhan. Bunlara da bakalım. Karesini al yirmi üç, yirmi üç bu arada. Karesini al on yedi, on yedi dört ile yirmi beş arasında. Hangisi olamaz? Ceyhan, yani karekök otuza eşit olamaz P iki değeri. Bir ufak soru daha var. Ona da değinip bitirelim. Şöyle bir soru. Toprak Yayınlarından aldık bu soruyu. Px üçüncü dereceden bir polinomdur. P dört x artı bir polinomu P iki x polinomu ile bölündüğünde bölüm Qx olmaktadır. Buna göre Qx artı bir polinomunun x eksi dört ile bölümünden kalan kaçtır? Px üçüncü dereceden bir polinomsa üçüncü dereceden polinomu yazalım. Px nedir? Ee, ax küp artı bx kare artı cx artı d gibi bir polinom. P dört x artı bir polinomunu P iki x polinomuna böleceğim. Bunları uzun boylu oluşturacağız mı? Bir bakalım. P dört x artı bir polinomu P dört x artı bir. X yerine dört x artı bir yazacağım. En büyük dereceyi bulayım. Diğerleri önemli değil. Önemli olmadığını göreceksiniz birazdan. Ee, bir A katsayısı var. dört x artı birin küpünden ilk başta dört x'in küpü altmış dört x küp gelir. Ve devam eder bu şekilde. Diğerleri önemli değil. P iki x polinomunu bulalım. P iki x polinomu e, x yerine iki x yazdım. A çarpı iki x'in küpü sekiz x küp artı diğerleri devam eder. Şimdi bunu buna bölelim. A çarpı altmış dört x küpü artı nokta nokta olan ifadeyi A çarpı sekiz x küp artı nokta nokta olan polinoma böleceğim. En büyük dereceli terim altmış dört a x küp. Kaç tane var? sekiz ile çarpsam sekiz kere sekiz altmış dört a x küp olur. Diğerlerini yazdık. Burada kalan sıfır. Burada en fazla kaçıncı dereceden polinom kalır? İkinci dereceden polinom kalır. E, ikinci dereceden polinomun içinde üçüncü dereceden polinomu aramanın bir anlamı var mı? Kalan önemli değil zaten benim için. Ne önemli? Bölüm.
Qx. E bölümü sekiz buldum sadece. Qx sekizmiş. Yani Qx sabit bir polinom. sekiz. E bana Qx artı birin x eksi dört ile bölümünden kalanı soruyor. Hiç problem değil. X yerine dört yaz. Q beş de sekiz. Ne yazarsan yaz sekiz. O zaman cevap Eskişehir. Değişik bir soruydu. Hoşuma gitti. Onun için yazdım. Umarım faydası olmuştur. Bu tarz sıkıntılı sorulara bakmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.